Başlayalı. Kahramanmaraşspor'un vuruşuyla başladı karşılaşma. 0-0 sona ermişti ilk yarı. Gerçekten yazık oldu. Çok net bir golümüz verilmedi. İlk yarıda dakika 16 ya da 17 idi yanlış hatırlamıyorsam. 0-0 eşitlik devam ediyor. Daha fazla kişinin izlemesi için yayını paylaşmanızı rica ediyorum. Sosyal medya hesaplarınızda, WhatsApp durumlarınızda. Serbest vuruş kullanıyor Kuşadasıspor. Geldi orta ceza sahasına. Kafa vuruşu defanstan döndü. Defansımız uzaklaştırdı. Tehlikeli bir atak olacaktı. Kuşadasıspor yine geliyor sağ taraftan ama orada dikkatli oyuncumuz. Kötü bir top, yerde top kaybettik. Devam kararı verdi hakem. Alabilecek mi orada Yasin Reis? Alamadı. Tanç. Sandalye alabilir miyim? Sandalye. Evet, atak gerçekleştiriyor. Tanç atış kullanacak. Kuşadasıspor. Kahramanmaraşlılar işte burada gol bekliyorlar. Az sayıda Kuşadasıspor taraftarı var. Müsabakada. Evet, karşı tribüne depreme dayanıksız raporu verilmiş. O yüzden orası kullanılmıyor. Kuşadası'nda. Şu an top çatının olduğu yerde geldi. Görmüyoruz top hangi tarafa gitti. Şimdi Yasin'den önce topu kontrol etti. Kısa bir gerginlik oldu orada. Hakemin müdahale etmesi gerekiyor. Sarı kart gösterdi. Top Olcay'da. Evet, çok kolay faul çaldı hakem bu sefer. Kahramanmaraşspor 0, Kuşadasıspor 0. İşte dakikalar. Ceza sahası içi ve çok fazla Kuşada'da oyuncular yok. 3 kişi varlar. Yüreğimiz ağzımıza geldi. Kalemizde tehlikeli bir pozisyon oldu. Neyse ki bizim istediğimiz gibi vurdu Kuşadalı oyuncu. Kaleci Olcay kale vuruşunu kullandı.
Bu bölümde de Kuşadası biraz daha tehlikeli gelmeye başladı. Arkadaşlar yorumlara yazdıklarınızı zaman zaman okuyorum. Bu şu anda yapabileceğimiz en iyi yayını yapıyoruz. Çünkü imkanlar bu kadar. Gördüğünüz gibi sahanın yarısında çatı var. Gördüğünüz gibi. Sahanın mesafesi oldukça uzak. Gördüğünüz gibi. Yani az yakın çektirdikleri nereden yakın çekeyim? Sahanın içine mi gireyim? Mesafe bu. İmkanlarımız doğrultusunda yakınlaştırma mesafemiz de en fazla bu. İşte Kahramanmaraşspor Yedek Kulübesi. Taraftarlarımız gol bekliyor. Evet, sakatlık için kenarda. Şimdi uzun adı Kahramanmaraşspor. Tehlikeli geliyor. Kuşadasıspor. Top seke seke önüne geldi ama kalecimiz Olcay topu aldı. Kuşadasıspor taraftarlarından bu hareket alkışı aldı.
Evet, kaleciye faul var. İkinci yarı daha sert bir oyun oynuyor Kuşadasıspor. Dakika 62, 0-0 geçtik, devam ediyor. Çok uzun kullandığı Olcay Yasin Reis'e doğru ama Yasin Reis alamadı topu. Kahramanmaraşspor için kritik bir maç. 3 puan için. Miraç'a vurdu ama hakem devam dedi. Miraç'la Kuşadası oyuncusu arasında enteresan bir mücadele gerçekleşti. Emre Kars rahat topu Olcay'a bıraktı. Olcay top elinden çıkarması gerekiyor. Evet, çıkardı. Şimdi tehlikeli geliyor Kahramanmaraşspor. Gol olsun. Olmadı, olmadı, olmadı. Rakibini geçse kalecide karşı karşıya kalacak ama sert bir faul ama hakem devam dedi. Evet, çarpışma anı meydana geldi.
Oyun şu anda durdu. Umarım ciddi bir şey yoktur. Evet, sakatlık dolayısıyla oyun durmuştu. Şimdi tekrardan oyun başladı. Oyuncu da alkışlarla oyundan çıktı. 3'e 1 geliyoruz. Tehlike atak gerçekleştiriyoruz. Maalesef, maalesef Yasin Reis'le yararlanamadık bu ataktan. Kahramanmaraşspor mutlak bir golden oldu. Bir oyuncu Kuşadasıspor'da yerde yatıyor. Serdar kullanacak taç atışını. Miraç. Miraç tekrar aldı topu. Bilal, Birhan. Birhan yerde kaldı. Hakem devam dedi. Birhan şu an acı içinde yerde ama hakem devam dedi. Kontratak olacak. Emre orada dikkatli. Birhan yerde yatıyor. Birhan acı içinde yerde yatıyor.
Evet, Birhan şu anda sağ kenara çıktı. Taç atışı kullanacak Kuşadasıspor. Emre topu sakladı. Emre çok iyi sakladı. Emre yerde kaldı ama hakem devam dedi. Dışarıda.
Kuşadasıspor'umuz oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu 98 numara Batuhan Süer. Giren oyuncu 18 numara Eyüp Osman.
Kuşadasıspor arka tarafı çok boş bıraktı. Biraz becerili olabilsek bugün golü ya da golleri bulabilirdik şimdiye kadar. Olcay vurdu. Evet, faul var. Doğru karar. Tabii Kuşadası da ligdeki konumu itibariyle maçı kazanıp ligde kalmak istiyor. 10 puanı var Kuşadası'nın. Bizim 22 puanımız var. Maçta sona doğru yaklaşıyoruz. Olcay uzun kullandı. Orta saha çok kolay geçilmeye başladı Kahramanmaraşspor'da. Ceyhun Hoca'nın orta sahaya bir müdahale etmesi gerekiyor.
Evet, kafaya dokundu Bilal sanırım. 3 oyuncuyu birden oyundan düşürdü. Köşe vuruşu kullanacak Kuşadasıspor. Ceza sahası içi kalabalık ama Kuşadasısporlar genelde yayın dışında beklemeyi tercih ediyorlar. Geldi orta. Çıkardık. Dönen top, güzel bir vuruş. Dakikalar 72'yi gösterirken Yasin oyundan çıktı. Burak Taşdemir oyuna girdi. Kahramanmaraşspor'da artık son 18 dakika müsabakada Olcay Uzun kullandı. Serdar Tançatış kullanacak. Bir an Serdar. Serdar'dan güzel pas. Kaptırdı ama topu. Yine top Kahramanmaraşspor'da, yine Birhan. Serdar, Birhan. Birhan oyunda bıraktı, kaldı topu. Serdar'a bıraktı. Serdar. Yapma Serdar. Emre Kars. Defansın sigortası Emre Kars. Ali Osman sakatlığı nedeniyle oynayamıyor. Geçen maçta da oynayamamıştı. Şimdi kontratak Kahramanmaraşspor'da. Burak bıraktı. Bir anda kalabalıklaştı Kuşadasıspor. Şut açı arıyor. Offside. Önünü bir türlü açamadı. Offside verdi hakem. Yedek kulübemizin itirazı var pozisyona.
74. dakika. Artık son 15 dakikaya doğru yavaş yavaş yaklaşıyoruz. Gol eşitlik Kuşadası Özel Türk Stadı'nda. Burak Taşdemir aldı topu. Hatalı pas. Burak gidiyor. Pardon Muhammed. Muhammed vurdu, kaleci son anda çıkardı. Kahramanmaraşspor mutlak bir golden oldu. Burak Taşdemir. Golcü Burak Taşdemir. Kahramanmaraşspor formasıyla ilk gole çok yaklaştı. Defansın hatasında. Köşe vuruşu kullanıyor şimdi Kahramanmaraşspor. Emre Aydın topun başında. Yaptı ortasını ön direğe. Emre Kars yaptı. Kaleciye gitti. Emre hemen yerine dönmen gerekiyor. Evet. Yumruk attı hakeme. Kırmızı kart olması gerekiyor. Kırmızı kart olması gerekiyor. Kafasına vurdu. Burak'ın galiba, yanlış görmediysem. Sarı kartla geçiştirdi hakem. Mustafa'ya vurdu. Evet. Mustafa'nın kafasına vurdu Mustafa Apardı'nın. Ama hakem sarı kartla geçiştirdi. Bakalım özet görüntülerde yine izleyeceğiz.
Kuşadası Spor'umuza sarı kart. 1 numara Meriç Fatih Değirmenci.
Kaleci Meriç sarı kart gördü. Kahramanmaraşspor siyah formayla mücadele ediyor demiştik. Şimdi Mustafa oyunu ters tarafa aktardı.
Maraşspor'da sarı kart. 99 numara Mustafa Apardı.
Mustafa'ya da sarı kart göstermiş hakem. Şimdi tehlikeye geliyor Kahramanmaraşspor. Bir Miraç bıraktı. Mustafa. Mustafa topu aldı. Mustafa. Mustafa Burak'a bıraktı. Birhan'a bıraktı. Birhan geçti. Birhan. Birhan yaptı ortasını. Burak Taşdemir. Burak Taşdemir'den önce defans. Burak Taşdemir ikidir gole yaklaşıyor Kahramanmaraşspor'da. Oyunun bu bölümlerinde Kahramanmaraşspor biraz daha üstün oynuyor. Emre Aydın yine köşe vuruşunu kullanmaya gidecek.
Emre Aydın kullandı köşe vuruşunu. Kafadan sekti. Şimdi Burak'ta top. Mustafa yaptı ortasını. Defans. Baskıyı kurduk bu dakikalarda ama dikkatli olmamız gerekiyor. Evet, kontratağa izin vermedi Miraç Türk Yılmaz. Teşekkürler Miraç. Takımın her bölümünde önemli işler yapıyor Miraç. Teşekkür ediyoruz Miraç'a bu özverili oyunundan dolayı. Şu anda Kahramanmaraşspor. Evet, Kuşadası'nda oyunda üstünlüğümüz var. Skorda da üstünlük almak istiyoruz. Burak Taşdemir oyuna bir getirdim. Oyunu biraz hızlandırdı. Miraç, Birhan topu kaptırdı. Sağ taraftan geldi ortaya ama Serdar izin vermedi. Serdar geçmesin Serdar. Yaptı ortayı. Evet, defansımız topu uzaklaştırdı. Köşe vuruşu kazandı Kuşadasıspor. Geldi orta. Kafa vuruşu çıkmadı. Paralel çıktı. Paralel gitti top kaleye. Evet, Kuşadasıspor'da bu pozisyondan yararlanamadı. Top çıkmadı. Şimdi Birhan'la gidiyoruz. Bıraktı Burak Taşdemir'e. Burak Emre Aydın'a geldi. Emre Aydın. Verdi ama çok iyi girdi oraya Kuşadasısporlu oyuncu. Gerçekten ilk golden sonra Kuşadasısporlu oyuncular çok fazla oynama niyetinde değiller. Gole kadar kaleci Miraç, rakip takım kalecisi iki tane net gol kurtarışı yaptı.
Kuşadasıspor'da sarı kart 10 numara Murat Çaydemir.
Ve karşılaşma sona erdi. Kuşadasıspor son dakikada bulduğu golle 1-0 kazandı. Maç sonucu Kuşadasıspor 1, Kahramanmaraşspor 0.